Benim bunlara kinim iyice büyüyor enişte.
Benim kinim de sana büyüyor Bayram. Tavuk gibi getirip bağladılar koydular bizi buraya. Hele bizim şu halimize bak.
Elbet kurtulacağız enişte. Sen o zaman seyreyle cümbüşü.
Ay nerede bu?
Bir sürpriz yapmasın. Bizimle gelecek diye Meryem'in karşısına dikilmesin.
Ay şeytan kulağına kurşun ya. Alo yenge, neredesin?
Meydandayım Nuriye.
Meydanda mı? Ne işin var orada?
Ee, Mustafa Ali ile konuştuk. Burada buluşup buradan geleceğiz. Tamam mı Nuriye'cim? Sen bize konum atarsın.
Ha, e, tamam o zaman. Biz gidiyoruz. Siz sonra gelirsiniz.
Tamam, bye. Bye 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 bye.
Ne dedi Nuriye'm?
Abimle meydanda buluşup geleceklermiş. Ha sen konum atacaksın ha.
Ya kandırıyorsa inandınız mı hemen?
Anam! Kara kuzum haklı olabilir. Benim de içime bir kuşku düştü ya. Neyse ben konum atayım, sonra abime konum attım bahanesiyle telefon açarım.
Tamam.
Gözüm de görmüyor ki. Attım konumu. Gitti.
Abi bak ben de geleyim, olmuyor böyle. Aklım sizde kalıyor ya.
Sen olmaz oğlum. Sen olmaz. Sen ellerinden zor kurtuldun zaten evlerinde ya. Merak etme. Ben oğlanlarlayım. O iş bende. Sen yine de arada telefonuna bakarak ol. Acil bir şey olursa ararım. Ne olur ne olmaz. Sen asıl git. Nurcan'la cebelleş oğlum. Hadi.
Hadi. Allah Allah. Çınar değil mi burası ya? Gece vakti ne işimiz var bizim orada? Alo damat.
Alo abi, konum istemişsin attım.
Oğlum senin akşam yemeği dediğin Çınaraltı piknik mi yoksa?
Abi hafife alma ya. Gel beraber eti kemiğinden sıyıralım. Pişman olmazsın. E, Nurcan yengem nerede abi?
Meydana geçiyormuş, orada buluşacağız.
Ah, ah tamam. Hadi selametle abi, hadi görüşürüz. <laughs> Sıkıntı yok. Abi meseleyi doğruladı. Meydanda Nurcan yengemle buluşup gelecekler.
Ha, bütün gün odada oturup içi sıkıldıysa kendini dışarı attı herhalde.
İnandınız mı hemen?
Ay sen de sus be. Hep bir kuşku, hep bir vesvese. Gel buraya, gel.
Kime çektiyse artık.
Hadi Hadi hadi. Gel, gel, gel.